Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Her zaman maskesiz dolaşan Merve Boluğur Nişantaşı'nda yürüyüş yaparken görüntülendi. Şarkıcılığa merak saran Merve maske takması dikkatlerden kaçmadı. Ve ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.